Ol. Bal. Balok. Bal. Bal. Yuh baba. Yuh baba çöp poşeti. Bunlar yemek. Domuz tomazı. Çıkardım. O ne? Çöp poşeti. Bu ne? Başka ne almış? Bu ne? Bulaşık makinesi için tuz. Bu zaten bayağı iyi. Burada bakalım. Evet. Başka? Evet, bitmiş. Bu da armut. O da mı armut? Anneye verelim. Bu da süs gibi. Ver bakalım. armut. Limon, limon. limon. Evet. Salatalık anneye verelim. Yiyecek misin hepsini? Ee, Afiyet olsun. Evet. Aferin benim <laughs> oğluma. Başka ne almış anne? Kahve. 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 Evet. Kahve. Kahve. Evet. Teşekkür ederim. Başka ne? Al <laughs> al ah peynir. Evet peynir ama o. Bak. Domatesli. Evet. Son domatesli. Evet domatesli peynir. Başka ne almış? O ne ki? ki anne sor bakalım. A pankek için un. Ne? Anne un almış. Un almış. Teşekkür ederim. Kaç O Aa. değil babacığım, diğeri. Aa labne. Kerem için. Evet, evet benim misin? Evet. Aa Kerem için ne o? Muz. Evet muz. Muz poşeti. Muz poşeti. O ne? O ne? Çikolata kim için? Benim. Senin için anneye verelim. Çok güzel. Ver. Tamam. Sonra yemek istediğinde vereceksin değil mi annesi? Değil mi Kerem? Evet. Ne zaman yemekten sonra ver bakalım. Aferin. Başka evet. ne almış? <laughs> Onu hiç vermek istemiyorum. Aa süt. Çikolatalı süt.